Haliç Kongre Merkezi'nden herkese yeniden merhaba.
Günlerimizi de paylaştık.
Sabahın ilk saatinden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 38.
O zaman ne ciddi bir muhalefet vardı. Hatta benim partimi eleştirenler, mesela benim genel başkan değiştirdiğim hakkım var.
Olağan İl Kongresi'ni takip ediyoruz. Gazeteci arkadaşlarımızla birlikte bize ayrılan bölümde.
Niye? Çünkü ben genel başkanın politikalarına uzun süredir karşı çıkan bir arkadaşım.
Şu anda nasıl gidiyor dersek eğer, henüz oy kullanmaya geçilmiş değil. Henüz oy kullanmayı bırakalım, iki adayın listeleri dahi divan başkanlığına henüz sunulmadı.
O ben genel başkanın politikalarına daha belediye seçimleri yapılırken, son ilçe kongresinde karşı çıktığını ifade ettiğinde bu arkadaşların altını kazıyıp bu arkadaşların altında AKP çıkardı.
Konuşmalar zaman zaman uzuyor. Konuşmacılar arasında gerginlikler yaşanıyor. Salonda gerginlikler yaşanıyor. Bu nedenle de konuşmalar il kongresi uzuyor.
Çünkü partide değişim şampiyonluğunu yapıyor. Değerli arkadaşlarım, bizim gerçek ihtiyacımız nedir bunu görelim.
Dolayısıyla henüz hala iki aday da listelerini vermediler.
Önümüzde fazla bir zaman yok.
Adaylık açıklamalarını yapmadılar.
Zamanımız sınırlı. Partide bu kadar sınırlı zamanda Yani teşekkür ederiz.
Bunun sonucunda ise İl Kongresi'nin gece yani saat 12'ye 1'e kadar da süreceği gözleniyor.
Partide bu kadar sınırlı zamanda bu kadar abartılı değişiklikler, üstelik ortaya konmuş bu iradeye rağmen bir tarafta Büyükşehir Belediye Başkanımızı ilan etmişiz.
Çünkü henüz hiçbir şey daha belli değil. Sabah saatlerinde başladı.
Öbür tarafta iki il başkanı adayımız var.
İl Kongresi İstiklal Marşı ile başladı.
İkisi birden Ankara'da genel başkanı destekleyeceğini ifade ediyor.
Mevcut İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun konuşmasıyla devam etti.
Partimiz bundan sonra bu birbirinden kırdıracak girişimlerden vazgeçmeliyiz.
Divan Başkanlığı kuruldu. Daha sonrasında Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasıyla da salonda bir coşku hakim oldu.
Benim kendimi içeri yekdük büyük bir heyecanla seçilmiş. Benim kendim içeri ortasından karpuz gibi İddia ediyorum, bütün ilçelerin durumu budur.
Konuşmacılar taraflarını belli ettikleri için zaman zaman gerginlikler yaşanıyor.
Bize kimsenin buraya gelince, bu noktaya taşımaya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu anlamda bir başarısızlığı eşiğine götürmeye kimsenin hakkı yoktur.
Şunu da söyleyebiliriz. Çok büyük bir gerginlik oluştu. O nedenle iki aday sahneye çıkarak salonu sükunete davet etti.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kongremize bu çerçevede göstereceği iradeyle başarılar diliyorum değerli arkadaşlar.
Genç partililer özellikle
Evet, teşekkür ederim. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Gökhan Günaydın.
salonda gerginlikler oluşmasına neden oluyor.
Buyurun.
İki adayı tutan genç partililer mevcut salonda. Salon çok kalabalık, geniş bir katılım söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı seçiminin şu ana kadar en kalabalık kongresi diyebiliriz. Divan Başkanı şu anda hatta iki adayın da listelerini divan başkanlığı, divan üyelerine sunulması noktasında uyarılarda bulunuyor.
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve kongre kurullarımla selamlıyorum.
Konuşmalar şu anda devam ediyor. Hiçbir şey belli değil henüz. Zaman zaman yayınlarımla sizlerle birlikte olacağım.
Genel merkezimizin açıkladığı kongre
Şimdilik hoşça kalın.